Siz dün gece uyurken neleri kaçırdığınızın farkında bile değildiniz. Dünyanın en iyi kanalı inanılmaz bir video yüklemişti. İşte kişisel gelişimimize inanılmaz katkıda bulunan kanal bu ve bahsettiğim başyapıt video da bu. 14 yaşındaki kız kardeşim OnlyFans içeriğimi çekti.
My name is Chloe. I am 29 and I am an adult content creator. I have 4 children.
Gerçekten bu 4 çocuğun okulda nasıl zorbalıklara maruz kalacağını düşünmek bile istemiyorum. Üst sınıflardan bir zorbanın gelip "Hey, OnlyFans içerikleri hamile bırakıyor mu?" Yani liseye geçtiğinde sınıfında annenin OnlyFans hayranlarından olan sınıf arkadaşlarını görmek pek heyecan verici olmaz. Babanın bir kamera olup olmadığı hakkında sorular sorulması, şu kulağımda duyabiliyorum şu anda bu çocukların başına gelebilecek ilerideki olayları.
My name is Ray. I have a son. He is Reese. He is 7 years old. I have twin daughters that are identical. They are 6 years old and they are Vio and Nona. And my sister Brianna, she's 14 years old. She lives with me for 6 months now. She came down to help me for the summer and decided to stay here with me. Let's go. I would say that I'm kind of like a strict parent, but also a fun parent. My kids don't really know what exactly I do for a living. They have an idea that I do something in the social media world, but they don't know that it's adult content creating.
Çocukların olan bitenden haberinin olmamasının sebebinin henüz ana sınıfına gitmelerine bağlıyorum. Yani 9 yaşındaki çocuk en fazla ilkokula gidiyordur. Amerikan eğitim sisteminde ilkokulu atladıkları anda merak etme, tam olarak ne yaptığını hepsi çok iyi anlayacaklar. Aa, daha önce senin anneni görmüştüm. <clears throat> Evet, günün sonunda birazcık onun gözlerinin içinden bakmaya çalışalım. Onun ayakkabılarını giyelim. Evet, 4 tane çocuk yetiştiriyor ve yaptığı şeyin ne olduğunu çocuklarına tam olarak söylemiyor. Göründüğü kadar kötü bir anne olmayabilir ama eğer böyle düşünüyorsanız izlemeye devam edin. Çünkü öyle değil, işler giderek garipleşecek. Evet, gerçekten kız kardeşi Instagram videoları çekmesine yardım ediyor. Yani buradaki olayı fotoğraf çekmesine, video çekmesine yardım eden bir kıza indirgemeye çalışıyorlar. Bu gerçekten iğrenç. Burada yapılan şey en az olarak, yani en alt dereceli olarak çocuk istismarından başlıyor. Ve en ileride işlediği suçun ne olduğunu tahmin bile edemiyorum şu anda.
Help. And
Yani işin arka planına sıfırdan yükselme, bir Amerikan rüyası hikayesi koyduğunuz zaman arkasından söylediğiniz her şeyi aklayabildiğinizi sanıyorsunuz ama pek öyle değil. Yani ailenle az vakit geçirdiğin bir işteydin ve bundan çıkmak için çocuk istismarını mı seçtin? Gerçekten burada yapılan şeyin bir hayal pazarlaması gibi olduğunu düşünüyorum. Sanki bir hayal var ortada ve bunu pazarlamaya çalışıyorlar gibi. Arkada bir başarı hikayesi dönüyor gibi geliyor. Ben başarı hikayesini göremiyorum. Ben çok farklı şeyler görüyorum. Aslında bunun hakkında konuşulabilecek en önemli şeylerden birisi OnlyFans'ın sosyal medya oluşu. OnlyFans bir sosyal medya oldu ve yetişkin içeriklerini Halka indirdi. Artık etrafınızda OnlyFans'a içerik üreten insanlar görüyor olabilirsiniz. OnlyFans'ın önce böyle bir şey yok. OnlyFans'ın geldiği nokta şu an yeni bir Instagram gibi. Para kazanabildiğiniz bir Instagram gibi. Bu yüzden bundan bahsediyorlar. O şu anda bir influencer olduğunu sanıyor. Ben Instagram'a attığım şeyleri buraya da atıyorum. Bu şekilde bakıyor. Eğer TikTok'un berbat olduğunu düşünüyorsanız TikTok'taki bütün kötü şeyleri yüzle çarpın ve OnlyFans'a bakın. Gerçekten neden mutlu olmadığım bir işte çalışıyorsun sorusunu sorup cevap olarak OnlyFans modelliğinden bahsediyor. Burada bir çocuk istismarı var en azından diye. Evet, daha yukarı çıkıyor. Tam olarak 4 tane çocuğun var. Bunların bir kısmı kız ve kız kardeşini teşvik ettiğin şey bu. Onurunu ve ruhunu satarak zengin olabilmesi. Bunun bir girişimci hikayesi ya da bir başarı hikayesi gibi anlatılması da çok garibime gidiyor. Yani daha önce söyledim ama ayrıca diğer bir detay da 4 tane çocuğun olması. Yani gerçekten hayatını sürdürmek için asla OnlyFans'a ihtiyacın yok ama gerçekten hayatını sürdürmek için OnlyFans'a ihtiyacın olacaksa o zaman neden 4 tane çocuk yaptın? Onlarla yeterince vakit geçiremediğine karar verdin ve daha çoğunu mu yaptın? Yanlış hatırlamıyorsam en büyüğü 9, en küçüğü 4 yaşındaydı. Yani uzun bir süre onlarla vakit geçiremiyordum ve hayatlarını daha kötüye götürmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Televizyon dizilerinde çıkan kötü anne gibiyim. Ben içeri girdiğimde davul sesleri çalıyor. Evet, saçlarım uzun çünkü iki kırmızı boynuzum var ve onları gizlemeye ihtiyacım var diyor gibi. Bakın, bunların mali açıdan aklanmasını asla anlamıyorum. Bunun bir girişimci hikayesi olmasını da asla kabul etmiyorum. Benim korktuğum şey Amerika'yı 4-5 yıl geriden takip etmemiz. Yarın Twitter'a ya da Ekşi Sözlüğe girdiğim zaman işte gerçek başarı hikayesi yazan kadınlar deyip buna benzer insanların videolarını görmek istemiyorum. Arkadaşlarınıza da mesafe koymasını neden senin başarının önünde engel olmaya çalışan kötü arkadaşlarım var gibi lanse ediyorsun gerçekten anlamıyorum. Aynı anda çocuk istismarında bulunuyorsun. Çocuklarına ileride yaşayacakları çok kötü zorbalıklar miras bırakıyorsun. Bunları yaparken seninle artık görüşmek istemiyorum. Sen iyi bir insan değilsin. Yani arkadaşlarını acaba öyle olabilir miyim diye düşünmek yerine benim önüme engel oluyorlardı. Başarımı kıskanıyorlardı diyorsun. Amerika'da bunun gibi kafayı yemiş bir sürü kadın var galiba. Umarım Türkiye'ye sıçramaz. Yani, of, kendine inanılmaz özgür bir alan açmışsın ve etrafındaki herkesin alanını kısıtlıyorsun. Gerçekten bu çocuklar senin yüzünden eğitimlerine bile devam etmek istemeyecekler. Yani özgürlükle hiçbir alakası yok. Onun bahsettiği özgürlüğü anlıyorum ama çocuklarına bu kadar zarar vererek kız kardeşine yaptığı şeye gelmiyorum bile. Kız kardeşinin konuşmalarına baktığımda sürekli ablasının söylediği bazı şeyleri tekrar ettiğini görüyorsunuz. Bu olay kesinlikle kız kardeşinin fikri değildi ki fikri olsa da hiçbir şey ifade etmez 14 yaşında. Ama baktığımız zaman gerçekten etrafındaki insanları manipüle ederek ilerleyen bir canavar bu. Yani bu filmde sigara içen insanları görüp sigara içmek ya da içkiye özenmek gibi bir şey değil. İnsanların, çocuklarının hayatından asla silemeyecekleri iğrenç bir dönem bırakıyorsun onlara. Dünyanın her tarafında çalışan, bedenleriyle ya da sahip oldukları yeteneklerle para kazanan insanlar var. Ve o insanlara bakıp siz özgür değilsiniz, kölesiniz demek son zamanlarda biraz fazla popüler oldu. İşe yetişmeye çalışan insanlara bakıp haha fareler koşuyorlar Peynire doğru. Bu gibi şeyleri söylemek özellikle motivasyon sayfaları aracılığıyla Türkiye'de fazla popüler olmaya başladı. Amerika'da da bu zamanlar popüler olmuştu bu. Sonunda yarattığı gençlik işte bu. Bakın, herhangi bir şekilde yeteneğinizle yahut iş gücünüzle yahut zamanınızı kiralayarak bir şekilde para kazanıyor olabilirsiniz. Hayatınızı ne şekilde kurmak istediğiniz tamamen size kalmış. Ama bunu yaparken etrafınızdaki insanlara ve topluma sürekli zarar saçıyorsanız bu pek sürdürülebilir bir şey değil. Çünkü etrafınızdaki insanlar ve toplum patladığı zaman siz de patlamış olacaksınız.